Evet arkadaşlar, tavuk göğüslerimizi hemen kuşbaşılık şöyle iri parçalar halinde doğruyoruz. Şu şekilde kuşbaşı. Etlerimin hepsini bu şekilde doğrayacağım. Sizler yarım kilodan da yapabilirsiniz. Malzeme listesini ona göre yarıya düşürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün malzemelerimi şöyle karıştırma kabıma alıyorum. Bu arada ben bir bardak soda koyup karıştıracaktım. Onu malzeme listeme eklemeyi unutmuşum. Ve hemen şöyle bir su bardağı soda, yani iki yüz mililitre. Şu şekilde gördüğünüz gibi maden suyu. Sade maden suyu yalnız, içine limon içerikli veya tatlandırıcı tatlı bir içecek olmasın. Sade limon, e, soda. Sade sodamı da ilave ettikten sonra şöyle bütün malzememi karıştıracağım güzelce. Homojen hale getirene kadar. Ve ardından kuşbaşı doğradığım etlerimi ilave edeceğim karışıma. Gördüğünüz gibi hemen hemen karıştı. Bu arada bütün şöyle kuşbaşı doğradığım etleri ilave edeceğim. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Şöyle mis gibi tarhana kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi çöp şişlerime kuşbaşı, tavuk kuşbaşımı diziyorum. Şöyle aralıklı aralıklı. Gördüğünüz gibi şu şekilde, şişlerim biraz küçük olduğu için şu şekilde dizeceğim. Şöyle teker teker şişlerime geçireceğim etlerimi.
Misafirim olduğu için biraz fazla yapıyorum. Ondan dolayı bir kilo iki yüz gram. Sizler yarım kilo veya bir kilodan da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şişlerimi, e, tavuk göğüslerimi şişlere taktım. Ve şimdi tavamı ocağıma aldım, ısındı. Şöyle yağım da biraz ısınsın. Bu arada aynı şekilde bulgur pilavımı da yapıyorum. Şöyle sıvı yağımı ilave ediyorum. Biberlerimi ve soğanımı ilave edip biraz kavuracağım. Sebzelerim kavrula dursun. Ben hemen şöyle bir test yapacağım. Bu şekilde. Daha henüz tam ısınmamış. Yağım ısındıktan sonra geri kalanını ilave edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi domatesim de kavruldu. Bulgurlarımı ilave ediyorum. Tuzumu, bulyonumu, o suyun içinde eriyecek bulyonum. Tereyağını da ilave ediyorum. Şöyle suyumu ilave edip karıştıracağım. Bu şekilde iki su bardağı su ilave ettim. Yeterli gelecek bulgur pilavıma. Tuzunu kontrol ettikten sonra kaynar gelince altını kısıp demlenmeye bırakacağım. Ve bu arada şişlerimizi kapattın mı? Şişlerimizi çeviriyoruz. Şöyle her yanları güzelce kızarsın diye. Şekilde. Evet arkadaşlar, sebzem kavruldu. Şöyle bir beş dakika. İçine salçalarımı ilave ediyorum. Salçam biraz kavrula dursun. Ve bu arada bir şişlerime bakacağım. Şöyle kızarmışları hemen çeviriyorum. Bu arada ocağımı orta ayara aldım. Tavuklarımızın şöyle ağır ağır içi güzelce pişsin diye. Evet, salçalarım kavruldu. Domateslerimi ilave edeceğim.
Evet arkadaşlar, yağım ısındı. Şişlerimi şöyle tavama yerleşecek şekilde dizeceğim bir bölüm. Şu kadar yeterli. Kızarmaya bırakıyorum çevirerek. Arada. Daha henüz tam kavrulmamış. Biraz daha kavrulsun sebzelerim. Evet arkadaşlar, şimdi kızarmış şişlerimi tavamdan alacağım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar. Bu arada pilavımı demlemek için şöyle altını kıstım, kaynar geldikten sonra demlemeye bırakıyorum. Ve şişlerimi teker teker tavamdan alıp yenilerini tavama ilave ediyorum. Görüyorsunuz çok güzel nar gibi kızarmışlar. Renkleri muhteşem. Bu şekilde fazla sıkmadan kızarmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bütün şişlerimi kızarttım. Bu şekilde nar gibi kızardılar. Ee, bulgurum da bu arada demlendi. Buharı halen üstünde sıcacık. Şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane olmuş. Şöyle kaseme alacağım bulgurumu. Bir dakika, hemen şu tencereyi buradan alacağım. Evet arkadaşlar, ben böyle bir sunum tabağı hazırladım. Biraz salata. Yanına bulgur pilavımı şu şekilde ve nar gibi kızarmış şişlerimi şöyle e, servis tabağıma alacağım. Şu şekilde servis yapmayı düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde hazırladım sunum tabağımı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şimdi kayınvalideme denettiriyorum şişlerimi.
Anne tabağı biraz önüne daha yakın çek. Şöyle.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Tadı nasıl?
Herkese tat.
Tarhanayla nasıl olmuş tadı?
Çok güzel olmuş. Herkes yapabilir bunu. Tavsiye ediyorum.
Sizlere bugün değişik şiş tarifi verdim. Tarhanayla umarım hiç denememişsinizdir. Bu tarifimden ilk defa deneyecekler olacak. Ee, deneyenlerin fotoğraflarını bekliyoruz. Memnuniyet fotoğraflarını inşallah gönderirsiniz.
Herkese tavsiye ederim. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayınvalidem. Kayınvalidemden bir puan aldım. Memnuniyetle geçtim <laughs> diyeyim sınavı.
Her şeyi güzel yapıyorsun. Sadece bu değil.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.